A B D'nin Çin'le askeri, ekonomik ve teknolojik rekabeti kızışırken A B D istihbaratı da bu rekabete uyum sağlamak üzere değişikliğe gitti. A B D Merkezi İstihbarat Teşkilatı C I A'nin direktörü William Burns, C I A'nin organizasyon yapısında değişiklikler yaptıklarını ve bu değişiklikler kapsamında sadece Çin'in faaliyetlerine odaklanacak Çin Misyon Merkezi'ni kurduklarını duyurdu. Rusya Dışişleri Bakanlığı üç Amerikan diplomatla ilgili A B D'nin Moskova Büyükelçiliğine nota gönderdi. Bir Rus vatandaşının kişisel eşyalarını çaldığı iddia edilen üç diplomatın dokunulmazlığının kaldırılması istendi. A B D Büyükelçiliği'nin Rusya'nın isteğini reddetmesi durumunda üç diplomat istenmeyen kişi ilan edilecek ve diplomatların Rusya'yı hemen terk etmeleri beklenecek. Çin uydu görüntülerine göre elektronik savaş için tasarlanmış yeni uçaklarını konuşlandırarak Tayvan yakınlarındaki hava üslerini genişletiyor. Kanada merkezli Hanwha Defense, Çin'in Doğu Tayvan yakınlarındaki hava üslerini gösteren uydu görüntüsünü yayınladı. Görüntüde Çin'in Jiangxi eyaletindeki bir hava üssünde barındırılan bir J on altı D savaş uçağı yer alıyor. Reuters'ın haberine göre Afganistan'ın Kunduz vilayetindeki bir camiye düzenlenen bombalı saldırıyı terör örgütü DAEŞ üstlendi. Taliban sözcüsü Zibeydullah Mücahit, Kunduz'un Sayet Abad bölgesindeki Şiilere ait camiye cuma namazı sırasında bombalı saldırı düzenlendiğini açıkladı. Hastane yetkilileri ölü sayısının yüz kişi olduğunu duyurdu. A B D Başkanı Joe Biden yönetimi İran merkezli iki füze üreticisi firmaya önceki başkan Donald Trump tarafından getirilen yaptırımları kaldırdı. A B D Hazine Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre İran merkezli füze üretim firmalarına yönelik yaptırımlar kaldırıldı. Çin'in Chang'e uzay aracının Aralık ayında Ay'dan getirdiği kaya örneklerinin beklenenden genç olduğu ortaya çıktı. Lav akımıyla oluşan bazalt kayaların iki milyar yaşında olduğu açıklandı. Daha önce A B D'nin Apollo görevlerinde yer alan astronotlar tarafından getirilen kaya örnekleri ise üç milyar yaşındaydı. yedi Ekim günü Doğu Türkistan davasında önemli isimlerden Dünya Uygur Kongresi Başkanı Sayın Dolkun İsa ve Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği Başkanı Sayın Hidayetullah Oğuzhan, Bosna Hersek başkenti Saraybosna'da dördüncü Doğu Türkistan Milli Birlik Şurası kapsamında bir araya geldi. sekiz Ekim Cuma günü Saraybosna Başçarşı Merkezi'nde geçmişten günümüze Doğu Türkistan temalı fotoğraf sergisi düzenlenerek Çin'in Doğu Türkistan'daki sistematik soykırım uygulamaları anlatıldı.